Multiplayer'den herkese merhaba. Bugün e, biraz geçmişe gideceğiz. Anılarla geçmişi canlandıracağız. E, konumuz şu. Küçükken, yani küçükken olmuştur diye düşünüyorum. Bilgisayarı çökerttiğiniz oldu mu bir oyun için? Virüs girer, bir şey olur ya da başka bir şeyler olur. Bilgisayarı çökertme anılarını konuşacağız.
Bu kadar niye kalabalık oldu ki? Cem'i bıraksaydık abi tek başına videoyu çekerdi yani. Şimdi
Yok ya benim.
Çok mu çökerttin?
elli bin tane hikaye çıkacak.
Yok ya ben ama bir tane çok fena çökerttim.
Hadi ver.
Ee, ilk siz söyleyin sonra ben söyleyeyim.
Ben gireyim abi.
Bilgisayarı ateşe vermişler artık.
<laughs>
Ay, yok.
Kurtarmaz mı? Format falan çözmez.
Yok e, ben çünkü çocuk değildim ya, yaşlıydım.
Geçen sene.
<laughs> O yüzden yani hani herhalde
<laughs>
Utandı biraz.
evet, yirmi bir yirmi iki yok ya yirmi dört yaşım var yani.
Çocuk, tabii çocuk olmak zorunda değilsin, anlat.
Ya ben gireyim mesela o zaman, ondan sonra sana pası atayım.
Tamam, anlat ha.
Şimdi tabii zamanında hani korsan oyun oyun yok. Oyun indiriyoruz. Nereler vardı abi? Torrent hala devam ediyor. Napster vardı.
Onlar da oyun indiriyor muydu?
Napster'da müzik de torrentten indire, indiremiyor muydun torrentten de?
Yani torrent öncesi işte Napster'ın falan olduğu zaman da benim hatırladığım oyun indirmek pek mümkün değildi internetten falan.
Ya ben zaten film indiriyordum abi yani.
İşte M P üç indiriyorduk. Böyle kısa filmler indirebiliyorduk. Uzun uzun bir şeyler indirme çok...
Kısa filmler.
Şey falan.
Ya video klipleri falan oluyordu işte.
Sen bilmezsin oğlum o
Müzik klibi.
Yani velhasıl abi bu indirme pro- indirme programlarından üç beş tane var zaten
imkansızlıkları. <laughs>
Evet.
yani. Ve indiriliyor bir şey ve içini açtığın zaman işte exe'ye basıyorsun, bilmem ne yapıyorsun falan gibi bir durum.
Doğru.
Ondan sonra abi iki üç gün sonra Hotmail mail'ıma bir tane mail geldi abi. Ve mail'de şey yazıyor. Kameradan uygunsuz görüntüleriniz elimizde. İşte şuraya şu kadar miktar para yatırmazsanız bu görüntüleri internete salacağız falan gibi.
Evet işte geçmişte oyun oynamak böyle sonuçlara yol açıyordu.
Abi
Webcam'in var benim. Mesela öyle bir şey geldiği zaman benim webcam yok ki deyip geçiyordum yani. Dolandırıcı olduğu çok vardı.
yani bu arada Bu arada artık mesela yani işim yoksa webcam'i ya yukarı kaldırıyorum ya sağa çeviriyorum ya, ya da üstünü kapatıyorum falan gibi bir şey yani. O günden
Ben abi yiğidim malı meydanda düşünüyorsun.
<laughs> Bana da bir kopya yollayın.
Ayıptır söyle sıçarken bile böyleyim yani. Hiç umurumda değil yani.
travma. Şimdi bilgisayarın karşısında yani yapabileceğin şeyler var ama yani kamerada odayı da gösteriyor abi yani sonuçta.
Umurumda değil.
Abi abdestimizden şüphemiz yok. Bizim webcam duruyor vallahi şeyde, monitörün üstünde.
Velhasıl abi
Ben açıyı da güzel ayarladım. Her şey gözüküyor. <laughs>
ben seni gördüm galiba zaten yani. Ee, velhasıl abi benim ödüm patladı yani. Hani ulan böyle bir görüntü var mı? İşte salarlarsa ulan bütün kariyer bitti, yapacak hiçbir şey yok falan böyle ne olacak falan diye. Ondan sonra bizim Uğur Demirağ zamanında oluyor bu mevzu.
Ha.
Uğur'a sordum. Abi dedi bütün bilgisayarı formatlıyoruz, şifrelerini değiştiriyorsun, bilmem ne değiştiriyorsun falan falan
Tam adamına sormuşsun.
<laughs>
diye. Ya Uğur da öyle bir adam. Yani ne şey bayağı söylediğin zaman bütün her şeyi silip böyle bir kimliğini de yenileyelim falan.
Yani. Evet, bizzat bu işi yapan da bir adam galiba.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Onun bayağı Bulgaristan Merkez Bankası'nı çökertmişliği var değil mi? Yani onun öyle bir hikayesi var abi yani.
Evet. Arkadaşlarıyla var.
Bugün bizim sponsorlar zaten gitti. Birkaç kişiyi de hapse gönderiyoruz gibi.
Tabii tabii. Uğur'un hikayesi.
Uğur, Uğur yurt dışında hiçbir şey olmaz.
<laughs>
Bu arada Uğur'un hikayesi de şu, hani aradan onu da söyleyeyim. Bulgaristan'da yaşıyor sırada. Bulgaristan hani sıkılınca Bulgaristan Bankası'na girmişler.
Öğrenci orada.
Orayı çökertmişler abi. Bunları da tutup sınır dışı etmişler. Evlerini basıp falan falan yani.
Ee, Avrupa'ya filan transit yasağı vardı. Üstünden bile uçamıyordu da geçti tabii. Çok eski bu ya.
Cezanın iyiliğe bak, üstünden uçamıyorsun.
<laughs> Uçağı
Üstünden bile uçamıyordu.
Şey yok.
düşürüyorlar değil mi böyle?
Bu lavuk havada da bir şeyler yapar diyorlar.
Öyleydi. Ama geçti şu an. Yok, şu an zaten Yunanistan'da
<clears throat>
Yok şey pasaportunda bir şey vardı onun on sene falan bir cezası bir şey vardı.
yaşıyor. İşte bitti ama işte o Yunanistan'da yaşıyor şu an zaten.
Bitti tabii.
Buradan da sana selam Olsun.
Evet, sen devam et Tabii.
Mail'de bir de şöyle bir şey vardı. Şifrelerinizi de biliyoruz diyor ve şifremin iki üç harfini söylemiş.
Ne
O zaman
Söylüyor.
doğru. Evet.
biliyor abi o zaman.
Allah dedim yani girmişler bunlar hiç bilgisayarın içerisine girmişler gibi bir durum var yani.
Yok. Bir şey siber güvenlik şeyi gibi olacak ama o şöyle zaten hani aynı e, aynı e, şifreyi çok fazla yerde kullanıyorsanız arkadaşlar ve bir tane mesela atıyorum yani uyduruk bir şey forma zamanında girmişsin, atıyorum sana indirmek için üye olun demiş. Sen saçma sapan indirme linkini alabilmek için hiç normalde kullanmayacağın bir yere yalandan da olsa bir şifre yazmışsın. Hani her yerde kullandığım şifreyi yazmışsın ve o siteyi patlatmışlar. Ama sen onu bin yerde kullandığın için e, sana onu attığı zaman lan benim şifreyi nereden biliyorlar diye kalıyorsun yani.
Bak ben yediğime göre demek ki bu masada oturup da her yere aynı şifreyi giren belli oldu yani.
Ben de öyle
Yok şey şöyle zaten ön önemli yerlerde farklı şeyler kullanın zaten de benim de mesela aynı yerde kullandığım çok basit bir şifrem var.
<laughs>
Hani o patladığı zaman da e, bunu patlatın ne olacak gidiyorsun. Çünkü hani hakikaten bir kere kullanacağın yerleri kullanacağın bir şey olabiliyor yani. O artık hani her şey içinde hakikaten şey e, akılda da tutamıyorsun. Bir yere yazsan o da tehlikeli yani şeye nazara.
Öyle tabii aynen.
Onu patlatıyorlar, oradan yazıyorlar, bakıyorsun lan hakikaten bu benim şifrem diyorsun. Ba- yani bana da aynı şey geldi. Bu arada direkt şifre yazmışlardı, birkaç harfini falan değil. Lap diye senin şifren bu diye geldi. Dedim ki zaten bu benim kullandığım şifre, saçma sapan hani yerlerde kullandığım şifre.
Yani so- sonra zaten bilgisayara format atıldı.
Ben bilmiyordum mesela.
Ben böyle olası bütün e, ciddi yerlerle alakalı bütün şifrelerimi değiştirdim. Zaten buradan bu arada bankalara da sesleniyorum. Abi şu ne olur üç ayda bir şu şifreleri bir değiştirmeyin ya.
<laughs>
Ne abi
<laughs>
Tam tersi değil mi?
dolandırılamıyoruz abi.
<laughs> Neyse kardeşim yani.
Dolandırılamıyoruz.
<laughs> Ortak olsun.
Ya çok gıcık değil mi abi o yani?
Evet.
Benim olan...
Böyle banka app'ine girmeye çalışıyorsun falan böyle bir anda falan böyle şifrenizi değiştirin. Eski şifre üç ayı geçtiniz falan gibi falan böyle.
Ya ben öyle işte değiştirdiğimi onu şifreyi unuttum.
Hem izleyicilere hem size bir taktik vereyim. Bir tane base bir şifreniz olsun, dört haneli.
Ben onu kullanıyorum, bana verdin onu.
Diğerini diğerini e, hangi ay değiştirdiyseniz o ay yapın. Çünkü o ay hani atıyorum Nisan'da değiştirdin, sonu sıfır dört diyelim. Unutmuyorsun hani hangi aydayım, Nisan'da. E, ilk şifreyi sabit tutun. Öyle yaptığın zaman unutmuyorsunuz. Aklınızda olsun yani.
Ya ben aslında en sonunda ben geceler uykularıma girdi falan böyle. Ulan bir şeyler oldu mu acaba, yakalandık mı, çok namüsait, yalnız, kapalı falan falan bir şekilde diye e, ödüm patladı. Ondan sonra herife geri mail yazdım ben bu arada. Dedim ki yani hiç benim öyle bir şeylerim yok. Siz istediğiniz kadar peşime düşebilirsiniz falan falan diye patlattım. Ondan sonra hemen bilgisayara format atıldı, şifreler değiştirildi falan böyle yani.
Sen çok usturuplu gitmişsin abi. Bana da yollayın bir kopya diyecektin. Geçeceksin yani.
Yani işte ama ödüm patlıyor abi.
Fotoğrafı sen atacaksın direkt değil mi?
Yani
<laughs>
bunu paylaş.
Al ulan. <laughs>
O, o, orada ışık kötü diyor.
Burada daha iyi gözüküyor.
Işık açmış, ışık açmış.
Aynen, aynen.
Orada küçük gözükmüş. Burada daha büyük falan böyle.
<laughs>
Neyse bende böyle bir hikaye var abi yani ama tabii birkaç defa bilgisayarım çöktü benim de yani. Bayağı girdi şifreler falan.
Ya şey dönemi işte iki binlerin başında Ares vardı. Ares'ler e, zaten hani artık da kullanılmıyor dedi diyorum. Emül falan hala belki kullanıyor, kullanılıyordur da. Oradan hakikaten şey ya bir de zaten internet zaten yüz yirmi sekiz kilobayt'ta A D S L. Daha eski hikayem de var, ona geleceğim de. E, yüz yirmi sekiz kilobayt'ta ne indirirsin? Abi maksimum şey indiriyordun işte. E, Mame, Neo Geo falan hani şeylerini indiriyordun, indiriyordun, ROM'larını indiriyordun.
Dört gün indireceksin yani.
Evet.
İnternet parası da şöyle gelecek.
Ha ya A D S L döneminde evet yani çözüldü.
Telefon parası.
elli altı K'da başka bir muhabbet var. O da oldu. Neyse onları indirirken hani bir yerden sonra alışıyorsun yani yüzde doksan artık şey öğrendikten sonra biraz güven de geliyor. Ha tamam bu gerçektir, bu şeydir, sen söyle adını, virüstür falan demeye başlıyorsun. Ayırt etmeye başlıyorsun ama en tehlikelisi de o. Yani bir yerden sonra alışınca evet tamam ben bunları ayırt ediyorum dediğinde boşluğa geliyor, bir tane indiriyorsun. Onu indirdiğin zaman da işte şey birdenbire pop-up'lar açılıyor. İşte bir şeyler oluyor falan filan yani.
Abi rezalet bir şeydi o ya.
O benim de başıma geldi. elli altı K döneminde de eskiler bunu bilecektir. Gençler için hiçbir şey ifade etmeyecek ama Dialer diye bir şey vardı. Dialer yediğin zaman şu oluyor. Normalde elli altı K bağlantı telefon üzerinden yapılıyor. Mesela yüz kırk beşe bağlanırdım mesela, pardon yüz kırk dörde bağlanırdım, bir yüz kırk beş daha pahalısı mıydı ya da yüz kırk beş, yüz kırk altı falan gibi şeyler vardı. Eski teknolojiler bunlar, önemli değil. Bu Dialer denen şey de mesela normal şartlarda Türkiye'de internet kullanırken bir aboneliğin olurdu. Onunla yüz kırk beşe bağlanırdım. Bayağı telefon sesi gelirdi. Böyle modemden garip sesler falan gelirdi.
Ulan o ses de ne? Hala kafamda ya.
Ee, ama şey bu Dialer yediğiniz zaman normalde o dediğim yüz kırk beş denen numara aslında telefon araması yapıyor yüz kırk beş numarasına. O e, numarayı yurt dışı üzerinden bir numaraya çeviriyor. Yani yurt dışından telefon görüşmesi yapıyormuşsun gibi oluyor. Kol gibi telefon faturası geliyor.
Yani adam sana kendini aratıyor, para alıyor.
Aynen öyle.
Eve giremezsin.
Aynen öyle. Yani orada gerçekten hani senin cebinden çıkan para e, kısmen o, o sana sana o dialer'ı yediren adamın da cebine bir şekilde gidiyor. Ama tabii sen hani normal e, Telekom'a ödüyorsun.
sıfır dokuz yüzü hat aramış gibi oluyorsun yani.
E, gibi evet. Telekom'a ödüyorsun aslında şeyi falan filan. Biz de şok olmuştuk. Bir sabah bir fatura geldi. yüz lira mıydı neydi? Yani yüz milyon eskinin parasıyla ve hani annem babam memur benim o seneler maaşları yüz elli milyon falan yani. Hani neredeyse bir maaş gitmiş falan. Evde çok...
Kemer çıkarıldı direkt.
<laughs> Bu arada bir şey değil mi?
<laughs>
Yani, yani öyle bir şey bizim ev içerisinde şiddet olayı olmadı ama dövse babam şey der, baba haklısın ya. <laughs> Hani hakikaten kemer çıksa haklısın derdim yani.
Bazen o dayağı yemek istersin
Ben büyük fırça zamanında yedim abi.
Evet.
yani öyle bir an yani.
Telefon parasından çok çok yedim ben zılgıtı yani
Vallahi ben çok fena dayak yemiştim.
Evet.
evde.
Bak, ben de abi printer'ın şeyi bitmiş.
Öyle.
Şimdi babam teklif falan yazıyor şeye, böyle bilgisayar falan. Biz hiç bilmiyoruz abi, ben ne bileyim ya. Pri- Abi sorma ya.
Yediğimiz sopalar ve şu çocukluk travmalarımıza dönüyoruz değil mi şu an?
Pri- printer'ın bak printer bozulmuş dedi. Ulan uykumdan uyandırdı, dövdü.
<laughs>
Ben ne bileyim printer printer.
O kadar normal.
Bayağı gecenin bir yarısı "Yürü kalkın lan" diye dövdü. Sonra ertesi gün printer'ı götürdü. Kartuş bitmiş şey.
<laughs> Ben niye dayak yedim?
Baba ben niye uyandım? Beni niye dövdün? Yani bilmiyorsan niye kullanıyorsun? Sormadın mı ulan bu bitmiyor mu falan diye. Neyse böyle.
Benim de öyle ofisli var bir tane.
<laughs>
Bir tane <coughs> çok eski bu. dört yüz Pentium'dan önce.
Abi çok özür dilerim, uyandırıp dövdüğü aşamıyorum şu anda.
Abi ben uyandırılıp dövülüyordum zaten.
Ama uyurken mi dövsün?
Yani var bir iki tane var öyle yazım çirkin diye gecenin bir yarısı uyandırıldım falan böyle. Ba- baskın abi ya.
Diye.
Ben...
Abi.
Abi şimdi biz uyuyoruz.
Neden solaksın falan diye dövüyor değil mi?
Yo solak kendi yaptı onu dövemedi. Dedim sen yaptın lan falan. Yani neyse.
Neyse pardon, çok özür dilerim ya.
dört yüz seksen altı bir server bilgisayar oluyor büroda. Kalan iki yüz seksen altı daha küçükler de ona bağlı oluyor. Ben de İşte babasının bürosuna gelen küçük piç. Oyun oynayacağım ben.
Ne?
Milletin işi gücü hiç umurumda değil. Bir tane bilgisayarcı müşterisi var. Mali müşavir babam. Muhtemelen biraz alacağımız vardır deyip gidip de yüzsüz gibi ondan disket disket oyun alıyorum yani. Tam zaten büroya sokulmaması gereken bir çocuk. on tane disket, bir tane futbol oyunu o zaman da yani. C D'de şeyde yok.
Half-Life'ı diskette yüklediğimi hatırladım yani.
Bilgisayarlarda yok. Ana bilgisayarı disket sok çıkar, disket sok çıkar. Ana bilgisayar dediğin de şey değil yani, süper bilgisayar değil. Sadece müşteri listesini daha hızlı yazabiliyor. Bir kitlendi abi. on kişi çalışıyor büroda, hiç kimse iş yapamaz halde. Babam da o ara bir yemeğe mi gitmişti? Babamın odada bilgisayar komple yok. Yani o ben hiç dokunmayayım diyor. İşler düzgün yürüsün. Ba- Ha, babam geldi dedi ne oldu?
Mali müşavir baba ya.
Ya baba dedim ben işte oyun yüklerken. E tamam, oradaki silinen her şeyi sabaha kadar sen yazacaksın Koraycığım dedi. <laughs> Ama bir müşteri listesini yazdırmıştı. O zaman da herhalde işleriydi. Bayağı bir müşterimiz vardı böyle.
Abi bu hikayede virüs senmişsin bayağı, biliyor musun?
Virüs bizzat bendim. Bizzat benim şımarıklığım virüstü ve oynayamadık o oyunu.
Sonra bilgisayar aldı mı sana yeter artık diye sen kendin uğraş diye.
He? Abi okul birincisi olmazsam bu eve bilgisayar girmez dedi. Okul birincisi oldum. En iyisini aldım.
Yürü be. Bak ne babalar var.
Demek, demek sözler tutuluyormuş. Ben ne de olsa almaz deyip yapmıyordum.
Bir de abi bak ama o çok kötü bir şey bu arada.
<laughs>
Bir daha olsa yapmazdı. Bizim sülalede bir tane bilgisayarla fazla haşır neşir olan bir çocuk varmış. Ondan korkuyorlarmış. Ben tanımıyorum bile onu. O yüzden de olabildiğince eve bil...
Neye dönüştüyse çocuk artık.
Ha, olabildiğince geciktirmeye çalışıyorlar.
Neo mu oldu? Ne o dönem neye
<laughs> Ne oldu?
Bizim Uğur'muş değil mi? Uğur Demiral'da değil mi?
dönüşebilir abi?
Aynen. İşte uç, çıkış yasağı varmış falan diyor. Onu da olabildiğince geciktirmeye çalışıyor. Yani Koray bir doksan olman lazım dese esas istediği o aslında. Okulda da veli toplantılarına falan gidiyorlar. Hani bütün derslerinin beş olması yetmiyor baba birinci olmak için. Sosyal etkinliklere katılacağım, bilmem ne yapacağım. Bir eve bilgisayar alınsın diye telefon yaptım ya ben. Fen projesi, üç tane kompozisyon yarışması kazandım. Şundan yani bayağı o zaman bugünkü hükümetin şeyini oynatmışlar. Bir belge verdiler. Okul sıralamanızda dereceniz birdir yazıyor. Okul birincisi olduğunuz yazsanıza yavşaklar.
Yeah.
Babam baktı ki burada birincisin yazmıyor dedi. Bu bir kötü bir not da olabilir. Baba dedim hakikaten bak yani.
<laughs>
O bak hala sayısını bilirim evde durur. on dört tane belgeyle geldim. Onur belgeleri bilmem neler. Bu lavuğa artık bilgisayar alın özel belgesi. Ertesi sene zaten bütün dersleri salmıştım ben. Bayağı şeyli bir bilgisayar alımı süreci oldu. Sonra alındıktan sonra zaten sabah akşam full oyun oynadım. Bir yaz sadece oyun oynadım.
Sonraki sene bırakmış olmandan, salmış olmandan dersleri aslında doğru kararmış almamak.
Aynen abi.
<laughs>
Aynen öyle.
Ha, bana da öyle bilgisayar almıştı babam. iki bin bir veya iki bin iki olması lazım. Çok da küçüğüm daha okuma yazma bilmiyorum. Zaten on sene inanmadı o bilgisayara sonra daha kötü, hani kötüleştiğine. Lan zamanında ona çok para verdik falan diye. on sene F X beş bin iki yüzde oyun oynadım yani.
<laughs>
İlk geldi bilgisayar Windows doksan sekiz kurulu o zaman. Windows doksan sekiz de çok çöküyor. Yani böyle durup dururken falan çöküyordu. Ben bir gün işte bir oyun oynuyorum. Ee, arkamda da annem oturuyor böyle şeyde, salondaydı bilgisayar. Bir şeye sinirlendim ya, atıyorum G T A'da belki karakter koşmadı falan. Shift'e böyle sert vurdum biraz, tamam mı, sinirlenip.
Aha.
Tam o an çöktü bilgisayar.
Ama ya böyle direkt ekran dalgalandı, pat kapandı. Açıyorum açılmıyor, açıyorum açılmıyor, ekranda kalıyor Windows doksan sekiz ekranı. Bilgisayar mühendisi kuzenim var. O da kendi bilgisayarının yedeği var işte. O zaman Norton Ghost'tan yedek alınıyor falan. Direkt pat diye aktarıyorsun. O geldi yaptı falan. Annem tembihlemiş, dedi ki bana ya bak bu tuşa dedi, çok sert basarsan bu bilgisayar çöküyor dedi. O yüzden de hiç klavyeye vurma dedi bir daha, tamam. Ben de inandım. İnandım yani.
Çocuk sonuçta.
Aradan geçti bir iki sene, bir tane komşu çocuğu geldi, evde bilgisayar oynuyoruz. İşte ya Vice City oynuyoruz ya San Andreas oynuyoruz. Dedim ki bak dedim sakın bu tuşa dedim çok sert basma dedim. Buna basarsan bilgisayar çöküyor falan. Çocuk da ha, hangi tuşa falan dedi, pat bir koydu bir daha çöktü bilgisayar. O an.
O- olabiliyor mu acaba?
Ya yok tesadüftür, imkanı yok da yani.
Shift'ten korkun.
Abi şöyle şu bak inanılmaz e, inan yani ba- bana başkası anlatsa hadi lan öyle şey mi olur derim ama başıma benzer bir şey geldi. Bazen yani bu elektronik aksam ya bu. Kısa devre yaptırıyor, bir şey yapıyor, bir şey oluyor yani orada.
Aynen. Sarsmış olabiliriz belki hani.
Ba- benim mouse mesela bozul yani mouse bozuk. Olay tamamen bu. Zaten hani bir yerden sonra o dönemlerde en çok yapılan şeydi. Bütün her şeyi çıkartıyorsun arkadan. Sadece işte ekrana bağlıyorsun. Düz açılıyor mu diye bakıyorsun. Çünkü bir şekilde kısa devre yaptırıyordu mouse'u vesairesi. Eminim ki izleyenler arasında da başına gelen vardır.
Statik elektrik de yüklüyor yani. Bazen monitör, ben geçen monitör bozuldu dedim abi.
Bir şey, bir şey oluyor. Evet.
Açılmıyor monitör falan böyle. Ondan sonra internetten bakıyorum falan böyle ne, ne olacak. Ya bir tanesi şey yazmış, bir on beş dakika dinlendirin sonra açın falan falan. O ne lan falan diye yani.
O oluyor, el konsollarında falan da oluyor.
Sonra on beş dakika sonra abi açtım çat diye açıldı yani bilgisayar.
Oluyor.
Statik elektrik yüklüyormuş çünkü yani.
Gerçekten.
Öyle ben bodrum kattaydı bizim şey. E, hayalet var zannediyordum bilgisayar oynamamı istemeye. O kadar o kadar kötüydü ki semtin elektriği, İzmir'de Güzelbahçeliler bilir.
<laughs>
Bu Balık Ali'nin falan oralar. Abi ya kabloları çıkarıp öpüp yatıyorum ya. Ertesi gün Need for Speed oynayabilelim abi kardeş diye. Yani okşuyoruz açmadan önce canım bir üç saatlik oyun istiyoruz.
Lütfen. <laughs>
Lavuk bilgisayar değil evin reisi. Bir şey oluyor ve mesela biri geldi ya şunun klavyesini değiştirelim, mouse'unu değiştirelim. Bilmem işte hopar, benim mesela hoparlörden gitmişti. Hoparlör bağlantısı bunun bir gevşek, bunu bir değiştirelim dedi. Öyle saçma sapan şeylerdi. Bilgisayarın kendinde hiç problem yoktu.
Oluyor.
Defalarca ama patlamalı çatlamalı kapatıyordu yani.
Ya benim tahminim şimdi masanın şeyinde duruyordu bilgisayar böyle hani vurduğumda kasa da sallanıyor ya ondan olabilir
O da olabilir.
Ha, ondan olma ihtimali çok yüksek.
ya da Windows doksan sekizdeki o yapışkan tuşlar şeyinden
Kasa sallanıyorsa abi.
O yapışkan tuşlar çok can
Abi bak.
o çökertiyor olabilir.
sıkıcıydı.
Olabilir.
İkisinden biri çünkü ya çocuk tam shift'e vurdu. Ben hani hatırlıyorum gözümün önüne geliyor o an. Tam shift'e bastığı an pat diye yere gitti bilgisayar.
Vurmadın mı ağzına bir tane? Ben sana yapmadım.
Bayağı kavga ettik canım.
Evet.
Kovdum evden çocuğu, sen bilgisayarı bozdun falan diye. Ya çok değerli bir de o zaman şimdi
Evet.
Evet.
bilgisayar bende var mesela. Arkadaşlar geliyor evde oynuyoruz. Hani şey bir şey değil böyle bilgisayar.
Tabii canım.
Herkesin evinde olan bir şey değil.
Yani çocuğun shift'i neresiyse oraya vurman lazım bir tane.
Ya <laughs> bayağı hatırlıyorum. Bir daha zaten çağırmamış bile olabilirim o çocuğu. Sinan diye bir çocuktu mahallede.
Şu an izliyorsan Sinan sana.
Sinan, Allah belanı vermesin seni.
Sinan izlemiyordur. Sinan taksici falan olmuştur muhtemelen.
<laughs>
Oo, bir dakika, taksicilere kötü bir şey mi diyorsun yani?
Hayır canım yani alakası yok oyunlarla falan.
Ya, o karaktersizlikte falan duruyor.
Ha.
<laughs>
Hayır canım yok. Estağfurullah.
Evet Cem, e hadi ver.
Başka yok mu? Abi benim aslında şu çok şey, ben yaşlı yaşlı Çökerttiğim için bir çocukluk anılarını dinleyeyim, teknoloji günümüze gelsin diye.
Sonra Tuncay'a geçeceğiz.
Çünkü ben aslında Mac çökerttim. Benim ofise getirip götürdüğüm Mac var ya.
Aa evet.
Bayağı challenge ya.
Aa.
Abi şöyle, e, benim C D Mac'lerin kronik C D'de sıkıntı oluyordu. C D okumuyordu. E, ve o dönemde de işte ben, ben de şöyle bir olay var. Bir şey yapamazsın dediğin zaman aşırı triggerlanıyorum. Ben yaparım bunu. Bir şekilde yapılır bu. İnternetten araştırayım falan diye başlıyorum. Battlefield çıktı. Battlefield dört. Dedim benim bunu oynamam lazım. Herkes oynuyor. Bende Mac var. Başka bir bilgisayar bir şey yok. Dedim ben buna Windows kurayım. Windows'u da işte, e, şeyle kurayım işte. U S B'den kurayım. Abi U S B indirilebilir, işte kurulabilir hale getiriyorum. Şey yapıyorum. Diskutil zaten böyle utilities'den böyle tutorial kovalıyorum. Apple'ın anasını ağlattım. Tamam mı? Böyle böyle bir herhalde bir ama yarım gün bir saat sürekli sürekli sistem yeniliyorum, bir daha deniyorum. Sistem yeniliyorum, bir daha deniyorum. Hard diski çalıştırmaya çalışıyorum vesaire falan filan derken patladı. Sonra şeye götür.
Ofiste yatıyordu en son zaten o Mac, artık çalışmıyor falan, o değil mi?
Ee, Mac, Mac'i patlattım. Ondan sonra dedim ki ben dedim bugün bu oyunu oynayacağım. Halkalı'dan <laughs> abime yalvardım, tamam mı? Dedim senin arabaya koyalım bunu. Halkalı'dan gittik abi şeye, e, kanyona. Kanyondaki bayiye. Çünkü bu, o gün halletmeliyim diyorum, tamam mı? Aradım böyle nasıl kolpa sıkıyorum. İşte ben şurada çalışıyorum, kurgu yapıyorum bilmem ne falan filan. İşte acil iş yetişmesi lazım. <laughs> Windows işte ilk kurmaya çalışırken patlattım makineyi. Şey dediler. Windows'ta kurarız, sıkıntı yok dediler. Tamam dedim, abime yalvardım, ikna ettim. Ondan sonra gün içinde gittik. Hem Mac'i tamir ettirdiler, format attılar. İşte hard disk takıldı yeni galiba. Bir de üstüne Windows yüklettim abi. Parası neyse kol gibi de para ödedim. Tamam mı?
Oynayabildin mi? Battlefield de zordur yani.
Oynadım. Benim bu arada E A hesabım hala Diskutil.
De.
Diskutil yaptım adını. Bu yani aslında çok dert bir anı değil yani.
Ama o oyunu o gün oynama hırsı oluyor ya, mesela bir şey yapman gerekiyor.
Sadece
Onu yaptığın hal oyunun kendisinden zevkli.
abi bir de ben de şey var.
Evet.
Esra da artık benimle şey yapmıyor, eşim. Yarışmıyor. Mesela bağcık, tamam mı? Düğüm olmuş. O gidiyor, çıkıyor, gidiyor. Ben o bağcığı açana kadar mesela uğraşıyorum, anladın mı? Yarım saat aşağıda beni bekliyor. Yani hani o başka ayakkabı giy giyebilirim ama giyemem.
İnat.
Yani o aklımın burasında kalır.
Ben Yok,
Abi işi yarım bırakmama
Eve falan
bende de var o ya.
şeyi vardı.
dönerim yani.
Bir kere başladıysan hani düğümü çözmeye çalışmaya bırakamıyorum.
Bende de var o.
Bende de tam tersi abi. Ben o kadar kötü, hatta bak bağcığım çözüktür şu an. Buradan görebilirsin.
Yani
Mahmut Tanal gibi çıkarıyor değil mi
Yapmam ya.
Aynen.
ayakkabıyı?
hani ben abi bu mesleğe başlama sebebim o ya. on beş yaşında mıydım neydim? Ee, eniştem Almanya'dan geldi, bir akrabamız öldü diye. Eniştem de çok video çekerdi. Movie Maker'da işte videoları ayıklatıyordu abime. Abim yapmak istemedi. Göster enişte ben yapayım dedim. Sen yapamazsın dedi. Ben oturdum makinenin başına.
<laughs> Yönetmen olmuş değil mi adam?
Ne
Ya
Şu an şu an
mobiliymiş adam ya.
abi, abi şey yani bir insanın yapıp da başka bir insanın yapamayacağı bir şey yok yani.
hoca herif. <laughs>
Hani ben öyle düşünüyorum. Hani yetenek gerektiren bir şey başka bir şey. Çok çabalarsan ama yaparsın yani. Hiç değilse onun kadar iyi yapmasan da yaparsın abi.
Ya yaparsın şimdi kolay bir de abi. Yani şu an için çok kolay. Mesela bir şey giriyorsun abi YouTube'dan çıtırt diye tutorial'ını alıyorsun, indiriyorsun, anında yapıyorsun.
Ha tabii tabii. Tabii tabii tabii. Ama şöyle a- ha, evet
Bir sürü Hintli var anlatıyorlar. <laughs> Mesela.
En zoru da onlar, bir de onu çözmeye çalışıyorsun.
evet bir sürü Hintli var aynen. Önce Hintliyi anlıyorsun.
Hintli İngilizcesi.
Hint, Hint aksanı önce onu, onu anlıyorsun sonra devam ediyorsun yani. Ama yani hakikaten çok takıntı oluyor bende.
Abi ben de Windows doksan sekiz zamanı olmuştu bilgisayar çökertme ama neden olduğunu hatırlamıyorum. Yani oyunla bağlantılıydı diye hatırlıyorum.
Windows doksan sekiz çöküyordu hakikaten. O ünlü Windows logosuyla kaldı çok oluyordu zaten yani.
Çöküyordu abi. Durup dururken çöküyordu.
Evet evet ben de doksanı hatırladım.
Çünkü hani o zaman bir şeyler indiriyoruz da oyun indirmek mümkün değil. Oyunu zaten korsanını C D'ye para verip alıyorduk. O korsancı abilerden de çok yanlış bir şey çıkmıyordu yani. Ya çalışmıyordu ya işte çizik oluyordu da böyle virüs falan çok hatırlamıyorum o C D'lerden de. Büyük ihtimal işte bir şekilde dönüp dolaşan C D'lerden ya da bir şeyden çökmüştü bilgisayar. Ben de hayatımda hiç format atmamışım yani, yaşım da küçük. Bir arkadaşım yakın zamanda format atmıştı. Dayısı yardımcı olmuştu hatta. Oradan böyle az çok bir şeyler aklımda kalmış. Ben de yaparım diye giriştim. Ama işte şeyi hatırlamıyorum. Nasıl o ekrana gireceğim falan. Onu sordum telefonla, işte dayına sorabilir misin falan diye söyledi. Başladım. Ulan bayağı şey detay varmış ya. Windows doksan sekiz formatı şimdiki formatlar gibi değil.
He. Başlangıç disketi misketi falan.
İşte format C, şunu böl, bunu böl, sonra sistem diski, şu bu.
Evet.
Ben adım adım soruyorum e, arkadaşın dayısına. O da şey sanmış. Hakikaten ben biliyorum ama unuttum da soruyorum sanmış. Sonra benim hiç bilmeden aradığımı öğrenince o da biraz şey olmuştu. E, canı sıkılmıştı yani sürekli adamı beş dakikada bir arayıp bir şey soruyorum.
He.
Yani o gün format atmayı öğrendim onun sayesinde. Bir daha da unutmadım. Adamı da darlamış oldum ama.
Allah buradan e, ne deniyor ona? Hakkını helal et dayı.
Hakikaten.
Aynen, hakkını helal. Zaten o gün de özür dilemiştim abi, kusura bakma böyle böyle seni de yorduk meşgul ettik diye de.
O zaman bayağı DOS'ta yazı yazıyordun değil mi format atarken? Format C yazıyorsun mesela.
Tabii tabii format
Tabii.
Tak tak.
Tabii tabii aynen öyle.
C bilmem ne çok adım
Boot ettikten
İlk
vardı yani.
sonra
Bir de C M D diye bir format vardı.
arayüz Windows yedide mi ne gelmişti?
C M D bilmem ne miydi? Ne
o hala şeyi komut
O
öyle bir şeydi yani.
sistemini açıyor.
hala var ya Command'den.
Hı hı.
Ya zor bir şey değil de işte ilk defa yapınca
Diskutil işte ya o da.
Ya çok aşaması var.
Windows'un Diskutil'i.
evet çok aşaması var.
İşte ilk önce başlangıç disketini takıyorsun, boot ediyorsun, ondan sonra bir şey yani format atman gerekiyor, ondan sonra tekrar C D takıyorsun falan filan. Hakikaten çok şeydi.
Bir de bir tanesi eksikse bütün gün gidiyor abi yani. Onu
Evet.
Evet evet yani bir adım atlarsan hakikaten şey yok, arada kaldığım böyle bir şey falan oluyordu.
bulmak için sokaklara düşüyorsun falan.
Ben de e, zorlaya zorlaya öğrenmiştim de yani. E,
Ya çocuk cesareti bir de.
Ya bir de
Ben kurcalamayı seviyordum hep böyle bir şey olmaz falan diye de iyi kurtardık,
evet.
Ben on sekiz yaşında ekran kartı diye bir şeyin varlığını bil- öğrendim.
öğrenmiş olduk.
Valla
Olabilir abi.
Evet.
C D C'ye gidiyorum, bu oyun çalışmıyor. Bir daha gidiyorum, açılmıyor. Bu C D bozuk falan diye. Adam beş altı tane kopya verdi.
Halbuki bilgisayarı kaldırmıyor yani.
Dedi senin ekran kartın ne dedi. Dedim ne ekran kartı ya dedim.
<laughs>
Yok.
Bilgisayar var evde dedim yani. <laughs>
<laughs>
O kadar bilmiyorum yani. Bizim eve geç girdi abi. Biz bilmiyorduk yani valla.
Bir ton mavi ekran görmüşüzdür zaten. Onlara hiç girmiyoruz.
Tamam abi.
Mavi ekran çok. Abi ben bir virüs yeme hikayesi anlatayım. Bir arkadaşım var. Çocuk yazılımcı falan bir çocuk. Böyle muhabbet ederken geçen şey dedi işte bana. Geçen dediğim bu arada işte beş sene önce falandı. Çok eski değil. Üniversiteyi falan bitirmiştim. Ya dedi ben bu ara işte e, hep dedi Türk işte varez sitelerinden indiriyorum dedi şeyleri. Program falan indireceğim zaman. Hiç dedi sıkıntı çıkmıyor falan. Ben de oğlum dedim olur mu öyle şey? Ya yok dedi oğlum ben işte kaç tane indirdim işte Premiere kurdum, şunu kurdum, bunu kurdum. Bana da bir tane bir şey lazım. Yanlış hatırlamıyorsam Norton Ghost lazım hatta. O eski imaj diskini bulmuşum. Onu çalıştıracağım şeyde. İçinde ne var diye bakacağım. Dedim ki bana Norton Ghost bulabilir misin? Tabii kanka dedi ya buluruz falan. WhatsApp'tan bir link attı. İndirdim. Ya işte insanın basireti bağlanıyor abi. Çok belli virüs oldu. Hani siteden de belli. İndirdiğim dosya da garip isimli bir dosya. Çok açık ama hem çocuğa çok güvenmişim. Çünkü yazılım işi yapıyor. Para kazanıyor yani bu işten. Baya hani güzel de paralar kazanıyor. Bir de anlatmış bana, kendi gösterdi daha önce falan. İndirdim, tıkladım abi. Pat küt şey açıldı zaten. C M D açıldı tamam mı önce bir. Ondan sonra bir şeyler döndü bilgisayarda, pat bilgisayar normale döndü. Ondan sonra hiçbir sorun yok gibi görünüyor bilgisayarda. Abi şeye giriyorum. Neydi? Görev yöneticisine giriyorum.
Bir sürü şey var.
Full kullanımda.
Evet.
O ara yeni işte Bitcoin mining falan çıkmış.
Çalışıyor içeride virüs yani.
Harbiden mine ediyor yani bilgisayarla. Formatsız falan da çözemedim. Antivirüsler falan da bulamadı ama ne zaman açsam yüzde doksan dokuz kullanımdaydı mesela ekran kartı.
Ha,
Bir de kapatmamak gerekiyormuş virüs bulaştığı zaman. Hemen böyle bir temizlemeye çalışmak gerekiyormuş. Çünkü kapatıp açtığın zaman, restart yaptığın zaman bilgisayarı o zaman daha da yayılıyor böyle. <laughs> Falan falan gibi.
Ha, valla bilmiyorum yani çözememiştim o zaman.
Çernobil öyleydi galiba.
Bir şekilde formatladım ondan sonra.
ben hiç bilmiyorum.
Evet, bu videomuz da böyleydi. Geçmişe gittik. Ee, biraz tatsız da olsa bazı <laughs> anıları konuşmuş olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.